Petsimx'te yeni bir hafta, yepyeni bir güncelleme ve bakalım bu hafta oyuna baya bir şey gelmiş. İki tane new huge, gizli bir kapı, Cozy Cove Area diyor. Demek ki yeni bir bölgemiz var. E tabii ki yeni yumurta gelmez mi? İlla ki gelir. Rose Egg, Hard Chest, Multiple Pet Enchant diyor. Yani artık petlere aynı anda sanırım birden fazla enchant verebiliyoruz. Player cap increase dediği sanırım sunucudaki oyuncu sayısından bahsediyor burada. Bakalım bir de bug'lar düzeltilmiş. Güya her hafta düzeltiliyor. Bundan sonra bu kanalda Pet Sim X ile alakalı sadece güncelleme videoları göreceksiniz. Bunu zaten söylemiştim. Farklı Roblox oyunlarıyla karşınızda olacağım. İçeriği birazcık değiştirip artık bundan sonra birazcık daha böyle klasik oyunlara ağırlık vereceğim kanalda. O yüzden mutlaka her videonun altına istediğiniz bir oyunun önerisini yapabilirsiniz abi. Şöyle bir geçelim bakalım. Daha ilk dünyada böyle bir bölge açılmış. Bu ne ya? Daycare dediği şey bakım evi olmalı. Buraya sanırım petlerimizi mi koyuyoruz? Ne yapıyoruz ya? Pet seçiyoruz ve bu pete göre buradan böyle değişik, bayağı değişik şeyler alıyoruz. Bu ne ya? Huge pet mi? Şöyle birkaç tane pet koyabiliyor muyuz ki acaba? Mesela böyle seçelim. Evet. Aynı petten böyle birkaç tane koyabiliyoruz ve aldığımız ödüllerin miktarı artıyor. Toplamda kaç? üç, altı, yedi, dokuz tane pet koyabiliyoruz demek ki. Yok, on tane seçmişim. Heh, tamam, altta yazıyormuş. Huge makinesinin yumurtasının gelme şansı var. Şöyle bakıyorum bir. İksirler falan. Baya değişik bir şey olmuş bu. Bak kalp malzemesi duruyor hala oyunda. Mesela sadece exclusive pet koysak nasıl olacak acaba? Güncelleme notlarına böyle tek tek bakacağız abi. Gerçekten bayağı bir merak ediyorum. Çok değişik bir şeyler yapmışlar gibi. Bence şöyle bir Party Axolot'da bir deneme yapmamız var. on tane pet çeksek şimdilik yeterli. Party Axolotl petlerini buraya bir koyalım. Bu sefer gerçekten değişik bir güncelleme gelmiş. Ama sanırım Party Axolot'ları koyamıyoruz. Huge pet falan da koyamıyoruz buraya. Koyabildiğimiz en değerli petler mythical petler sanırım. Hardcore petlere bakalım bir. Hatta şu shine'leri mi koysak ya? Verdiği miktarlar birazcık azaldı sanırım. Şu sanki elli iki milyara kadar çıkıyordu. Boostlar değişti. Hatta bak süper şans arttı. Ve bayağı ilginç bir sistem bu. O zaman şöyle bir bakalım. on ile yirmi pet arasında değişiyormuş aslında. altı saat boyunca kalıyormuş abi buraya koyduğumuz petler. Eğer online olursak bu süre üç katı daha kısalıyormuş. Yani iki saate inecek. Bakarız abi hepsine bir. Ha, yirmi tane pet sadece Robux karşılığında yapılıyormuş. bin üç yüz Robux diyor. <laughs> Ama herhalde bir kere bunu satın alıyoruz ve on tane slot kazanıyoruz böylece. iki tane yeni huge pet var. Bir tanesi Rose Egg'den çıkıyor. O bu pembeli olan. Diğeri de Spaceship mi bu? Bu çok tatlı duruyor ya. Bunu sadece daycare'den alabiliyormuşuz. Hani demin görmüştük ya böyle lootları. Artık işte şansa bağlı olarak buradan huge pet gelme ihtimali de var. Secret door diyor. Gizli bir kapı koymuşlar yine. Bunu hemen seri bir şekilde buluruz. Kapıdan geçtiğimiz zaman da böyle bir alan bizi karşılayacakmış. Güzel gözüküyor şimdilik. Abi hala bitmedi mi şu sevgililer günü muhabbeti ya? Ne kadar uzattılar bir günü. Multiple pet enchant dediği şey petlere birden fazla enchant verme değil de aynı anda üç tane peti birden enchant vermekmiş. Teleport'ta böyle menüler birazcık değişmiş. Sunucularda artık on oyuncu yerine on iki oyuncu bulunabilecekmiş. Güzel. Yani aslında friend boost'u artırılmış demek oluyor bu. Çok daha rahat bir şekilde malzeme kasabileceğiz abi oyunda. Pet indeksine event petler eklenmiş. Güzel oldu. Vay.
Bayağı iyi. Birazcık geç geldi bu muhabbet ama olsun. Huge pet yapma makinesi gerçekten bir fiyaskoydu. Bu daycare'i getirmeleri bence gerçekten güzel olmuş. Hardcore petlerini bence koyabiliriz. Zaten bayağı var bunlardan. altı saat diyor. Eğer oyunda kalırsam iki saate kadar inecek abi bu süre. Enroll diyorum ve güzel. Süre gerçekten de böyle tıkır tıkır azalıyor. Oyundan çıkmadığımız sürece bayağı güzel bir şekilde bu daycare binasını kullanabileceğiz demek ki. Preston'ın zekasını konuşturmuş abi bu güncellemede. Daha fazla aktif oyuncuyu elinde tutabilmek için güzel bir makine getirmiş bence ya. O zaman şöyle hep beraber bir Secret Cave'e gidelim. Valentine Event'in şehrine geldik. Büyük ihtimalle buralardadır abi gizli kapı. Sevgililer Günü'nün ilk partı geldiği zaman belki hatırlarsanız direkt olarak şelalenin arkasına bakmıştım. Geçen hafta burada bir şey yoktu ama yani herkesin de tahmin edebildiği gibi gizli kapıyı buraya eklemişler. Cozy Cove'a geçeceğiz. Bunun için bir tane quest tamamlamamız gerekiyormuş ya. Tamamlarız bence. Yani zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada sizden gelen yine bir sürü hediye olmuş. Party Panda peti gelmiş mesela. Safari Cat'lerden bir sürü gelmiş. Yeni oyunlara yönel ekip ediyor. Öyle yapacağım zaten abi. Pet Sim X'le alakalı haftada maksimum bir tane video göreceksiniz bundan sonra. Can da var ya bayağı bir exclusive pet atmış. <laughs> Değişik mesela bak Cloud Cat denen bir şey var. Bu bende yoktu. Teşekkürler Kaan'cığım. Furkan bir tane Huge Enchanted Deer atmış. Yalnız bu bayağı değerli bir huge pet bu arada. üç milyarda elmas göndermiş. Hem YouTube'dan katıl üyesi hem de huge pet atıyor abi. Bu harbiden bayağı böyle Robux'u alınan bir huge pet olduğu için gerçekten çok değerli zaten. Oksijenden bir tane Golden Huge Rock peti gelmiş. Ve böyle exclusive petler devam ediyor. Oyuna kaptırıyorum, sonra hediyeleri unutuyorum. O yüzden işte ise böyle bana hediye atan arkadaşları da bu şekilde göstermek istedim. Mermi Maraz yine bak altmış iki milyar elmassa işte Rainbow Partaksu atmış. Hesabım çalınmıştı abi seviliyorsun diye. Arda şöyle bir tane Party Cat göndermiş. Adem abi Enchant'a bak demiş. Cartoon Coins beş var. Safari Cat. Baya güzel. Emir'den bir tane Secret Pet. Sonra Salih'in attığı exclusive'ler var. Efe yine birkaç tane exclusive pet göndermiş. Umut'tan update hype gift'ler geliyor. üç tane. Çok teşekkür ederim. Spider'dan birkaç tane exclusive pet böyle. Abi ne yaptın sen ya? Shiny Party Crown'daki de atmış. Ve şöyle yavaş yavaş listenin sonuna doğru şimdilik geliyoruz. Bir tane anime unicorn geliyor. Hepsini al dedim. Oyun bug'a girdi. Dondu. <laughs> Bayağı dondu. Şu Huge Enchanted Deer'ın bu arada value'su elli beş milyar elmasmış. Bayağı güzel pet baksana. İyi bir de indeks açıldı ya. İndeks demişken madem genişletmişler hemen şöyle altıya geçelim o zaman. Artı bir pet takma daha geldi. Bayağı iyi oldu. Bir de yeni hediye gelen Golden Huge Rock peti vardı. O da bu. Bütün hediyeler için tekrardan teşekkür ederim abi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Artık şu questlere başlayalım. yüz tane şu Heart Piles'tan kır diyor. Onları en rahat nerede buluruz ki ya? yüz tane kırmak da ne bileyim. Bence biz bu ilk görevi var ya çok rahat bir şekilde şu Haunted Island'da bitiririz ya. Burada böyle seri seri çıkartırız abi kalpleri. Böyle rastgele her şeyi kıracağım. Kalp coinsleri çıkacak. Onları yok ettikçe de görev ilerlemeye devam edecek. Aynen bak geldi mesela. Bir tane daha geldi. Aa bak Güzel. Böylece ilk görevi seri bir şekilde nasıl yaparız bunu da bulmuş olduk sanırım. Sanırım ilk görevi bitirmiş olmalıyım. Bir tane mi kalmış? Tam yani gidip böyle doksan dokuza durmuşum abi. Hemen bir tane buradan kalp çıkartıp kıralım abi. Uğraşmayalım pek. Tamam geldi. Güzel. İlk görev bitti. İkinci görev için yirmi beş tane Heart Present kır diyor. İlk görev için o hediye kutuları demek ki sayılmamış oluyor. <laughs> Birazcık kötü oldu. Tamam, şimdi bunlardan yirmi beş tane kıracağız. Şu bir. iki. Böyle gidecek işte. beş. altı. Aa güzel, serileşti biraz. Haunted Island'ı bayağı bir kırdım geçtim. Sanırım bu görevi de böylece bitirmiş olduk. Bilmiyorum, bakacağız şimdi ya. Çok şey kırdım ama. Kapıyla konuşalım tekrar bir. Son görev diyor. Valentine yumurtasından yüz elli tane pet çıkarmamız gerekiyormuş. İyi, bu bayağı kolay olacak abi. Şöyle üç üç açarsak zaten elli açışta bu görev devam bitecek. Videonun başında iki arkadaşımız burada yumurta açıyordu. Demek ki bunun sebebi de tam olarak buymuş. Üçüncü görevi bitirip artık şu gizli yere geçelim bence. Yumurtaları açtım. Huge pet gelmedi tabii ki. Neyse, son görevi bitirdik. Kilit açıldı. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Oh be. Yeni yumurtaya da hemen bir göz atalım. Burada iki tane huge pet birden var. Diğer petler aynı sanırım. Değil mi? Zaten Mythical Pet şuydu. Yani bu olması lazım. Bizde de bundan bir tane hardcore pet'i var. Güzel. Bütün petleri buraya gönderdiğimiz zaman bakalım şöyle bir vuruş başına kaç milyon gelecek. Bayağı da seri oluyor ya canı. yirmi milyon. Hiç fena değil. Kırıldığı zaman da bayağı bir loot bag falan patladı. İksirler geliyor. Güzel oldu. İyi iyi, bayağı iyi. Bir tane yumurtayı açmak sadece iki milyonmuş. Güzel. Yeni etkinlik böyle. Ve burada bir şelale daha var. Artık herhalde bundan sonra part üç gelmez diye tahmin ediyorum. Yani bu sevgililer günü muhabbeti bayağı bir uzadı. Preston'cım bak, bu sevgililer günüydü. Hani sevgililer haftası değil abi. Ayıgis arkadaşımız Efe bana pet göndermek istediğini söyledi. Ona şöyle bir trade atayım. Bunlar ne böyle? Abi kaç tane exclusive pet var burada? Starfall Dragon, Nature Dragon falan, bak bunlar hep huge pet makinesinde bayağı bir değerli olan petler. Super Cat var burada, sanırım benim indeksimde yoktu bu. Neon Cat'ler falan. Bir de Huge Jolly Penguin var. İki tane Update Hype Gift, Neon Dog falan var. Bayağı bir exclusive pet koydu. Üstüne bir de dokuz milyar elmas. Yani uzun zamandır hani bu kadar toplu şekilde exclusive pet aldığım bir takas olmamıştı. Ama arkadaşımız oyunu bırakacağını söylüyor. Artık sarmıyor diyor. Ya açıkçası beni de pek sarmıyor artık, sadece güncellemeleri girip şöyle bir bakacağım. Ama her gün pet sim x oynamayacağım artık. Şunu da söylemek istiyorum. pet sim x ödüllü farklı oyunlarda etkinlik yapacağız. Mesela işte Last to Leave Circle denen bir oyun var. İşte ne bileyim Epic Mini Games var. Orada böyle kapışmalar yapacağız ve ödül olarak size pet sim x petleri ve elmasları vereceğim. Baya böyle ilaç gibi gelecek. Çok değerli bir trade oldu bu. Efe bütün envanterini boşaltmaya çalıştığı için oyun buna izin vermedi. O zaman trade'i şöyle yapalım. Belki kabul eder. Hani ben de bir tane pet koydum. Evet, kabul etti. Taktiğim şu: Huge Jolly Penguin de takıma girsin. O da böyle geldi ön sıraya. Sanırım iki haftada bir oyuna böyle yeni makine gelecek sürekli. İki hafta önce Huge Pet yapma makinesi gelmişti. Bu hafta böyle bir bakım evi gibi bir şey geldi. Yeni gelen bu şey ama bence gerçekten güzel düşünülmüş. Oyunla alakalı düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Bence gerçekten artık oyunun böyle sonlarına doğru yaklaşmaya başladık iyice. Lütfen artık kanala Abone olmaya başlayın abi. Şöyle bir kanala baktığım zaman videoyu izleyen ve abone olmayan kişiler yüzde yetmiş altı gözüküyor. <laughs> Gerçekten muazzam bir sayı. Ama iyi anlamda değil. Ayrıca yeni oyun önerilerinizi hala daha almaya devam ediyorum. Eski klasik Roblox oyunları olabilir. Ne bileyim işte çok fazla Match City gelsin diye yorum gördüm. Ondan sonra Tower Defense ve Tower Battles oyunlarını böyle bayağı bol bol görüyorum. Yepyeni serilere başlayacağız. Aslında başlangıçta Murder Mystery iki ile yapmayı düşünüyorum. Ve tabii ki bunları hep sizlerle beraber yapacağım abi. Bir de videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. O zaman veda vakti geldi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.